Selam dostlar, ben Yunus. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve Ekko Jungle oynuyoruz. Karşımızda Rek'Sai var ve yanımda da bilin bakalım kim var. Ama bilemezsiniz çünkü daha yeni tanıştık.
Hadi
<laughs> Yanımda kuzenim var. Zed oynuyor midde. Karşısında Syandra var. Syandra buna bam bam bam. Ama sıkıntı yok, taşıyacağız. Jungle diff'ine koyacağız arkadaşlar. Az önce video çektim. Çok iyi oynamışım, gidip son karşılaşmalarıma bak- bakabilirsiniz. Yenmiştik ama kayıt almayı unutmuşum. Şanssızlık işte, yapacak bir şey yok. İnşallah bu video çok güzel olacak. Bunu yine kayda almayı yani unutmam herhalde. Açıyor bakayım şu an bir daha. Evet, kayıttayız. Bugün bu maçta yine Jungle Diff koyacağız inşallah. Ve Neeko'ya karşı Caitlyn Zilean var. Zed'e karşı Syandra, Ekko'ya karşı Rek'Sai ve Jax'a karşı Tryndamere var arkadaşlar. Öyle işte. Hadi oyuna geçelim. Burada zaten görmeyecekler. Hadi oyuna geçelimden sonrasını görmeyecekler zaten.
Ah.
Şu an e, oyunun sesini kısalım bir. Bir dakika. Mesela ben genelde Ekko'yla bot neredeyse oradan başlıyorum.
Tamam.
Siz de onu yapabilirsiniz isterseniz yani. Ben öyle yapıyorum. Tabii sizin şeyini şey yapmam. Ee, bakayım bu el sanırım hmm, kırmızı çarp alacağım. Yok. Bakayım mavi çarp alacağım arkadaşlar bu el. Evet. Syandra'nın yerinde olsaydım ananı arkadaşlar çalıyordu. O yüzden Allah çarpsın bak düz vuruşa çalıyordu.
<laughs>
Hemen çarpı koydum. Bazen böyle önünüze lavuklar gelebiliyor. Siz onları aldırış etmeyin. Flame asla yapmayın. Bak flame yaparsanız gerçekten yenilme oranınız çok daha artar. Haksız mıyım kuzen? Zaten daha daha kaç aboneyiz şurada arkadaşlar yani, bir beğeniye eksik etmeyin. Para falan kazanmıyoruz zaten yani. Yoksa sizden kıskanmam biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz ama daha yeni tanıştık. Tamam, buraları keserim ben, boşver. <laughs> Ha burada bak bak.
Ormana salma şans.
Arkadaşlar Syandra çok mal. Evet onu anladık. Gel gel. Bu kadar ya. Bu kadar. Çok iyi. Scuttle aldı. Aa oyna oyna. Scuttle aldı ama biz iki kill aldık. Çok iyi. Gel gel gel, bu öldü kuzen. dört, üç, iki.
Vurayım lan.
Bana salabilir misin onu?
Vurayım, gel al. Çok güzel.
Eyvallah güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine taşıyoruz. Jungle diff'i koyduk. Adam adam malı takmış kafaya. Rek'Sai malı. Scuttle'ı alacağım alacağım alacağım. Aldı ama iki kill'i cepledik. Zed'imize iki kill verdik. Çok iyi oldu ve ben bu şu bot scuttle'ı alacağım hemen. Evet, bot yok. Mide bir aa Rek'Sai burada. Lavuk Rek'Sai. Mide geldim, mide geldim. Gel oyna kuzen, kuzen oyna. Şöyle. Jax, Jax görse aslında çok güzel olurdu ama.
Görmeyecek ya.
Oğlum bu, bu, bu adam benim ormana giriyor ama. Gel gel kuzen gel, kuzen gel, kuzen gör.
Bize doğru oynat onları.
Kuzen senin gelmen lazım.
Belki gelsinler.
Oyna oyna. Vur ulan. Arkadaşlar öldük ama hiç sıkıntı yok. İki kill daha aldık. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi oldu. Zed'imiz bir kill daha aldı. Jax'ımız da aldı. Hemen orman itemimizi alıyoruz. Bir tane çarp. Şuradan altı level de değiller. Kafasına buradan salladım. Çok iyi, çok iyi. Ver lan. Buna gelin. Al, beş saniye sonra bu adam ölü. Arkadaşlar Rek'Sai gerçekten çok kötü yani. Ben bu kadar kötü bir oyuncu görmedim. Çok iyi. Caitlyn'i de kestik. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu YouTube'daki kardeşlerim benim. Çok güzel. Ejder'i de aldık arkadaşlar. Ee, bir bir beş gidiyoruz, gayet iyi. Ee, Mide şu an gitmeyeceğim. altı level oldum da kuzen red'i salamam şu an ha.
Yok yok sen gel.
Ee, şunu alalım. Blue'yu alalım. Sonra bir base'e gideceğiz. Geldim. Aa, aha. Bak şimdi, bak bak bak.
<laughs>
Ananı satayım.
Hayda!
Abo. Flash'ını aldık. N T bak, bunları denemeniz lazım.
Aldım.
Anlatabiliyor muyum? Bunları denemezseniz olmaz. Biz jungle oynuyoruz arkadaşlar. Bunları deneyin yani. Denemeden olmaz biliyorsunuz.
Buraları kes dediğine böyle.
Makara sanki ee, anladın.
Hayır.
Tamam.
Bur buraları buraları kes dediğin şeyi yapacağım. Ee, kır, gri ekranda göstereceğim.
Tamam sen ayarlasın.
Ananı ulti basmadı.
Tüh.
Ulti tam kes buraları, hemen acilen kes buraları. Buraları kes, hiç sıkıntı yok. Aa, lavuğa bak kuzen, gör gör. Salsana bana bu kuzen, salsana. Tamam, çok iyi.
Syndra burada.
Syndra neredeymiş bakalım. Aa, geldim. Bunu da alayım. Çok güzel. Çok güzel.
Bu sene kazanıyoruz şeyim.
Hacettepe.
Hacettepe'yi kazanıyoruz bu sene abi, çalıştık.
Ha, iyi o zaman. Ne atarsın zaten, ölmüşsün belli ya. Ana, Rex'in ne yaptığını gördün mü?
Ne yaptı o? Lavuk labali.
Dur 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 şunları bir keseyim de.
Syndra geliyor, dikkat et.
Gelsin.
Gösterdim sana Syndra'yı.
Çok iyi. Bunu oyna. Ultisi yok, ultisi yok. Arkadaş. <laughs> Ya. Yani anlatamıyorum size. Arkadaşlar çok iyi oldu.
Ayda kuleye öldük.
<laughs> Kuleye öldü, hiç sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi. Gayet iyi. Gayet iyi oldu. üç kilimizi cebimize koyduk. Hatta dört. Ben üç kili cebime koydum temizinden. Ne girin? Aa, oynayın lan.
Geldim oraya.
Oy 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 oy. Arkadaşlar. Yani jungle diff ya.
Syndra geliyor.
Başka hiç yani ne diyebilirim ki başka? Çık lan malın gözü, çık. Siz böyle kill peşinde koşmayın arkadaşlar. Kill peşinde koşarsanız sonunuz bunun gibi olur. Ya bak adamın okuyorum adeta ya. Adamı adeta okuyorum ya. Nereye flash atacağını biliyorum ya. Yani şöyle bir laubalilik yapalım ve keselim. Çok iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Bu killerin hepsi sizin için ha. Benlik hiçbir şey yok. Hepsi sizin için. Geliyorum penta penta penta. Derken ikisi de öldü. Gibi gibi. <laughs> Hemen şurayı da cepleyelim. Güzel, tankla tankla.
Güzel, orayı tanklayamam ben. Öldürür beni.
Senin double buff derken yok mu? Yok mu?
Var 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 var.
Asiktir bana. Aha.
Hayda.
Arkadaşlar beş evet oyuyla sur verdiler. Bir videonun daha sonuna geldik. Jungle diff'imizi koyduk. Videoyu beğendiyseniz aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.